Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu Tercih Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün genç bir üniversiteye değineceğiz ancak her zaman altını çiziyoruz. kırk sekiz yıllık bir tecrübeyle yola çıktılar. Bugünkü konuklarım Mef Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı çok kıymetli Profesör Doktor Arda İnceoğlu ve Mühendislik Fakültesi Dekanı yine çok kıymetli Profesör Doktor Mehmet Fevzi Ünal. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, Arda Hocam, Sanat Tasarım Mimarlık Fakültenizin bölümlerinden bahseder misiniz?
Tabii bizde iki bölüm var. Mimarlık bölümü ve iç mimarlık bölümü. İlk sene eğitimleri ortak, öyle bir farkı da var. Bu şöyle bir işe yarıyor. Çift anadal yapmak, işte mimarlıkla iç mimarlık ya da iç mimarlık mimarlık çok daha kolay oluyor. Çok sayıda başka ortak dersleri de var. Dolayısıyla birlikte yürüyen iki program diye biz onları düşünüyoruz.
Hocam tasarım ince iştir, farklı pencerelerden, perspektiflerden bakmak gerektir, gerekir. Ee, sanat tasarımı tercih edecek, mimarlık ya da iç mimarlık tercih edecek öğrencilere siz hangi niteliklerde bulunmasını e, bekliyorsunuz?
Evet, şimdi bu iyi bir soru. Çünkü e, ister istemez toplumda, öğrenciler ve velilerde böyle bir e, beklenti ya da yanılgı olabiliyor. İşte çizimim iyi değil, acaba beceremez miyim gibi.
Kesin.
Hiç aslında böyle bir e, beceriye gerek yok. Çünkü her türlü e, el becerisini, e, teknik beceriyi zaten okul öğrencilerine vermek zorunda. E, bu yönde so- çok sayıda dersimiz var. E, ihtiyaç olan belki de en önemli beceri, bu içinde geçtiğimiz pandemi sürecinde <laughs> biraz gördük. E, belirsizliklerle mücadele etme becerisi. E, çünkü yine öğrencilerin e, kendi yapılarından kaynaklanmıyor. Lise eğitimin tuhaflığından kaynaklanıyor aslında. Çok sınav odaklı bir eğitimimiz var. E, dolayısıyla doğrular yanlışlar dünyasında yaşıyorlar. Ama tasarım e, dünyası, mimarlıkta da iç mimarlıkta da çok e, gri bir dünya. Doğruların yanlışların olmadığı, herkesin kendi doğrusunu, kendi mimarlığını, iç mimarlık anlayışını keşfetmesini gerektiren e, bir ortam. Dolayısıyla bununla baş edebilme becerisi bence çok önemli. Bunun ötesinde tabii ki e, analitik düşünme, e, insanlarla iletişim kurma, farklılıklara açık olma, çok çalışma e, gibi e, beceriler gerekiyor.
Hocam bir de daha farklı bir e, ortam var sizin fakültenizde.
Evet.
Notlarıma bakıyorum. Fada Hangar.
Evet.
Deniz, bunun mimarlığa e, katkısı nedir?
Evet.
E, hangar bizim stüdyolarımıza verdiğimiz isim. As- aslında büyük bir hangar gibi, büyük bir e, depo gibi bir alan. Bunu biz kendimiz de tasarladık. Dolayısıyla tasarımıyla da e, çok övünüyoruz. E, mimarlık ve e, iç mimarlık eğitimin temelinde proje dersleri var. Şimdi ders diyoruz ama tam ders gibi de değildir bu e, çalışmalar. Burada üretim yapılır. Çocuklar e, aslında mesleklerinde yapacakları işin simülasyonunu yaparlar. Bir konu olur. Diyelim ki işte size bir ev tasarlanıyor. E, işte o bir yer var. E, çocuk bir dönemin ödevi budur ve o evi tasarlarlar. Proje dersi budur. E, ve bunların proje derslerinin geçtiği yere biz hangar diyoruz. Şimdi bunun önemli e, bir kaynak olmasının nedeni burasının aslında öğrencilere ait olması. E, yirmi dört saat, e, yılda üç yüz altmış beş gün öğrenciler buraya e, istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Ve e, ders dışı saatlerde de gittiğiniz zaman e, işte bir cumartesi gece yarısı üçte bile ya da işte pazar sabahı bile ya da herhangi bir günün herhangi bir saatinde orası öğrencilerle doludur. Çünkü şöyle bir şey var, bizim üniversitemizdeki e, bu ters yüz eğitim anlayışı da ilgili. Ama artık eğitimin öğretme değil öğrenme odaklı olduğuna inanıyoruz. Ve e, dolayısıyla öğrenciler sadece bizlerden, hocalarının deneyimlerinden değil, birbirlerine de çok şey öğreniyorlar. E, ve işte hangar, bizim stüdyolarımız bunun gerçekleştiği yerler. Orada sadece ders olmuyor, her çeşit etkinlik oluyor, misafirler oluyor. E, başka öğrenciler de oraya gelebiliyorlar ve orası çok değerli bir paylaşma ortamı.
Fevzi Hocam, e, mühendislik son yıllarda özellikle çok fazla rağbet görüyor. Ben sizden e, mühendislik fakültesi bölümlerinden bahsetmenizi rica edeceğim. E, bir de şimdi öğrenciler can kulağıyla dinledikleri için kontenjan ve e, <clears throat> burs olanaklarını da soracağım.
Evet. Tabii e, biz üniversitemizde beş temel mühendislik e, alanında eğitim öğretim veriyoruz. Bilgisayar, elektrik, elektronik, endüstri, inşaat ve makine mühendisliği. Tabii her zaman bu bölümler arasında yan dal ve çap yapmak mümkün. Diğer programlarla e, olduğu gibi. E, ve bursluğumuz ortalama anlamda yüzde elli yedi. E, bilgisayar mühendisliği bölümüne elli üç, elektrik elektroniğe kırk beş, endüstri bölümümüze seksen dört, makine ve inşaat bölümlerimize de kırk üçer yeni öğrenci alacağız. iki yüz altmış sekiz yeni öğrencimiz olacak. Bursluluklarımız iki türlü, yüzde elli ve yüzde yüz. Ee, programlarımızda e, tabii e, önemli olan nokta, Arda Hocam'ın da bahsettiği gibi e, aslında dersliğin e, veya ders yapılan, yeni konuların öğrenildiği ortamların e, enformasyonun aktarıldığı ortamlar olmaktan çıkarılmış olması, bu tüm M E F Üniversitesi için geçerli bir uygulama ve uygulama ağırlıklı, e, uygulama odaklı bir eğitim öğretim anlayışı olması. Böyle tabii aktif öğrenme, yani kısacası biz aktif öğrenme olarak flipped learning, e, yöntemini kullanıyoruz ve bu yöntemin standartlarını da e, Flip Learning Global Initiative vardır, Global e, Initiative.
Hocam aktif öğrenmeyi sorayım size.
O kurum altında Harvard ve Stanford Üniversitesi ile birlikte geliştiriyoruz bu yöntemin standartlarını. E, bu yöntemde öğrenci aslında e, dersi derste öğreniyor. Yani şeyin e, ana fikri bu. E, çünkü dersin e, sadece kitabi bilgilerin aktarıldığı ortam olması e, hiç de e, özellikle bu çağda, bilginin her yerde olduğu çağda e, hiç e, uygun bir yöntem değil. E, aslına bakılırsa bir boşa zaman harcama sayılabilir. E, eğer ders uygulamalı bir ortam e, e, içeriyor ise e, öğretim üyesinin nitelikleri de burada ön plana çıkıyor ve uzman hocalarımızdan öğrencilerimiz çok daha fazlasıyla yararlanabiliyor.
Akademik kadro yapılanmasını da sorayım hoca, o zaman hocam.
Evet, akademik kadromuz uluslararası deneyimi çok yüksek. Ya ulus, e, yurt dışı doktoralı ya da doktorasını aldıktan sonra yurt dışında uzun süre doktora sonrası araştırmalar yapmış, çeşitli prestijli üniversitelerde, kurumlarda çalışmış hocalarımız. İşte bu hocalarımızı, yani bu kadar C V'leri, özgeçmişleri zengin olan hocalarımızı ders anlatır durumdan çıkarıyoruz bu aktif öğrenmeyle. Öğrenciyi ön plana koymuş oluyoruz. Ve öğrenci bunun dışında ne yapabiliyor? Hocasına kolaylıkla ulaşabiliyor. Ondan mentörlük alabiliyor, danışmanlık alabiliyor. Çeşitli projelerde birliktelikleri oluyor. Yani aslında bu konuda anlatacaklarım epeyce kapsamlı. Hani sizin sorularınıza göre ilerleyebiliriz.
Ee, hocam peki mezunlarınız mezun olduktan sonra iş bulma durumu nasıl? Siz bunun için özel bir çalışma yürütüyor musunuz?
E, tabii aslında bu konuda çok planlı programlı gidiyoruz. Yani biz e, müfredatımızı işledik, derslerimizi verdik, faaliyetlerde bulunduk. Artık bakalım ne olacak yaklaşımı kesinlikle yok. Son derece planlı programlı e, programların e, tasarlanması aşamasında e, yürütülmesine ve iyileştirilmesine e, varana kadar sürekli olarak eğitim öğretimle ilgili her büyüklük ölçülüyor. Ve mezunlarımızın mezuniyet, daha doğrusu öğrencilerimizin mezuniyet aşamasında sağlaması gereken bir dizi yetkinlik var. Bu adaylar üniversite web sitemizden bunları görebilirler. Temel olarak yedi önemli yetkinliğimiz var mezuniyet sırasında gösterilmesi gereken. Bu yetkinlikler adım adım dört sene içinde çok bilinçli olarak geliştiriliyor ve en sonunda bu yetkinliklere sahip olmasından emin e, olunmak isteniyor bu yöntem içinde. E, ve bunun içinde öğrencilerin tabii fikirleri çok önemli. Zaten M E F Üniversitesi'nin en önemli özelliklerinden birisi öğrenci merkezli olması. Öğrencilerin önerileri, görüşleri mutlaka yerini buluyor, mutlaka değerlendirmeye alınıyor. Zaten yönetimde bulunuyorlar, fakülte yönetim kurulunda bulunuyorlar, üniversite yönetim kurulunda bulunuyor, bulunuyorlar. Öğrenci temsilcilikleri aracılığıyla isteklerini, önerilerini iletiyorlar. Ve sık sık anketler yapılıyor değişik alanlarda. Ve bütün bunlar dikkate alınarak fakülte öğretim üyelerimizin, öğrencilerimizin, mezunlarımızın ve endüstri e, sektör temsilcilerinin görüşleri alınarak mezunlarımızın profesyonel anlamda gelişkin olmaları ve uluslararası ortamlarda istihdam edilebilir olmalarından emin olunuyor.
Aslında sektöre de adam yetiştirmiş oluyorsunuz hocam. Yani sektörün e, ihtiyaçlarını ya da sorunlarını da göz önünde bulunarak ona göre öğrenci yetiştirmiş oluyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani sektörle zaten çok yakın temasta bütün bu e, ölçmeleri, değerlendirmeleri, e, varsa iyileştirilmeye açık yönler, o iyileştirmeleri sektörle birlikte yaptığımız için belirttiğiniz gibi sektörün dinamiklerini de anında yakalamak mümkün.
Arda Hocam, Tasarla Yap stüdyolarından bahseder misiniz? Öğrenciye katkısı nedir?
Evet, e, bu Tasarla Yap e, programı bizim okula özgü bir program. Birinci sınıfın sonunda yapılan bir okulun organize ettiği bir staj. Dünyada da çok örnekleri var. E, şöyle bir e, yapısı var bunun. E, topluma hizmet amacı taşıyan projeler aslında üretiyoruz özet olarak. E, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, İstanbul'da ama e, Türkiye'nin farklı yerlerinde e, tasarıma ihtiyaç olan yerleri keşfediyoruz. İşte Akseki'nin bir köyünde mesela e, çalıştık ya da Aydın'ın bir köyünde çalıştık. İstanbul'da Ayazağa'da çalıştık. Çok sayıda yerde çalışıyoruz. Ve bir tasarım ihtiyacına öğrencilerimiz bir proje geliştiriyorlar. Okul kapandıktan sonra genelde Haziran ayında oluyor. Bu sene pandemi nedeniyle gelecek sene ertelemek zorunda kaldık maalesef. Ve öğrencilerimiz projeyi geliştirdikten sonra asıl ilginç tarafı başlıyor. Birebir biz bunu uyguluyoruz. Hiçbir profesyonel destek almadan, işte marangozlara, e, ustalara e, şey yapmadan, e, onlardan destek almadan hocalar ve öğrenciler hep beraber tulumlarını giyiyorlar. <laughs> Ciddi bir makine parkımız var. Görseniz böyle bir marang, büyük bir marangozhanemiz var. E, ve birebir bunu inşa ediyoruz. E, şimdi bunun tabii çok sayıda katkısı oluyor. Bir, e, birinci sınıfın sonunda bütün öğrencilerimizin bir e, mesleki uygulaması olmuş oluyor. E, dolayısıyla çok değerli ve yurt dışına çok staj e, imkanı buluyor bizim öğrencilerimizin.
Çok değerli.
Öğrencilerimiz bir nedeninin bu olduğunu düşünüyoruz.
E, bir diğeri tabii ki yaparak öğrenmenin artık bu iyice ilerlemiş bir e, şey, şekli olmuş oluyor. Birebir bir projeyi uygulamış oluyorlar. Orada edindikleri tabii ki mesleki tecrübe çok değerli. İşte insanlarla tartışıp projeyi geliştiriyorlar. Proje gelişirken sunum yapıyorlar ve bir e, geri e, bildirim alıp projeni ilerletiyorlar. Sonra da birebir malzemeleri bir araya getirerek, keserek, biçerek e, bir üretim yapıyorlar. Oradaki tabii ki çok farklı e, bilgiler edinmek mümkün. E, bir de şöyle bir e, katkısı da oluyor bence. Çok kuvvetli bir dayanışma oluşuyor. E, hem öğrencilerle hocalar arasında, aslında bütün e, fakülte ekibi olarak e, şantiyede hep beraber çalışmak, o sıcakta, e, o olumlu ve olumsuz e, şartları birlikte deneyimlemenin çok büyük bir e, kültür oluşturduğuna ve bir e, birliktelik, çok olumlu bir birliktelik oluşturduğunu düşünüyoruz.
Ödülleriniz var mı hocam?
E, şimdi bizim alanlarımızda çok fazla yarışma e, olur. E, öğrencilerimizin, <laughs> evet öyle bir şey oldu doğrusu. Öyle bir gelenek oluştu. Çok e, yarışmalara giriyorlar. Çok e, ödül kazandı bizim öğrenciler. Evet, e, web sitesine girildiği zaman onları görmek mümkün.
Verdiğiniz eğitimle bir alakası var mı peki hocam bu ödülün?
E, yani öyle olduğuna inanmak <laughs> istiyoruz tabii ki. E, iyi bir eğitim aldıkları için e, çok sayıda ödül alıyorlar. Ama bence daha değerli olan kazanılan ödüllerin ötesinde, çünkü yarışma eninde sonunda sübjektif bir şeydir. Başka bir jüri girse başkaları ödül alabilir. Bizim çok sayıda öğrencimiz kendi inisiyatifleri bu yarışmalara katılıyorlar. Bence bizim verdiğimiz eğitimin e, bizim e, bakışımıza başarılı olmasını olduğunu gösteren şey bu. Hepsi kendini e, serbest rekabete hazır görüyorlar ve yarışmalara giriyorlar. Ödül kazanmamak da var çünkü yarışmada. Ama ödül kazanmak tabii bunun şeyi oluyor. E, ekstra bir şey oluyor, kazancı oluyor.
Balı kaymağı diyelim hocam.
Kaymağı oluyor, evet.
<laughs> Peki hocam, e, mezun ettikten sonra sizin öğrencideki hedefleriniz neler? Yani ben e, şu şu donanımlara sahip bir öğrenci mezun ediyorum diyebilir miyiz?
Evet. Ee, tabii çok uzun uzun cevaplanabilecek bir soru bu. Ama e, evet, elbette ki e, çok iyi tasarımcılar olmalarını istiyoruz.
Toparlarsak hocam, çok süremiz çok az.
Ama aynı zamanda da tasarım araçlarına hakim olmalarını istiyoruz. Mimarlık ve iç mimarlık dünyası çok zengindir. İşte insanla ilgilenir, teknolojiyle ilgilenir, e, gelecekle ilgilenir. Bütün bu ve bir sürü farklı alanla da ilgilenir. Bütün bu alanlardan bilgi sahibi ve biraz da olsa deneyim sahibi olmalarını istiyoruz. Ve bunun sonucunda aslında şöyle bir şey görüyoruz, o hoşumuza gidiyor. Yurt dışında staj yapan çok öğrencimiz olduğu gibi yurt dışından iş teklifi alıp çalışan öğrencilerimiz de var. Bu aslında dünya içinde rekabet edebilen entelektüel insanlar geliştirdiğimizi gösteriyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.